Kocaeli'de federasyonumuz var. Federasyon sizin, benim değil. Ben bugün varım, yarın yokum. Daha sonra işte sizin içinizden bizim yönetimimizdeki arkadaşlarımız inşallah bu görevi alacaklar. Güzel bir şekilde alnının akıyla sizlere hizmet edebilmek için.
Taksitli ev de alabilirsiniz. Arsada yatırım için. Evet.
Derneği'nde bizim ofisimizde Sayın İhsan Civelek'le, Mehmet Balık'la, diğer arkadaşlarımızla beraber istişare ederek büyük bir eksiklik olduğunu düşünerek bizim ofisimizde kurulmuştu. O günden bugüne bakıyorum Gebze'de gerçekten Espiyeliler tepeden tavandan tabana kadar ben çok samimi buluyorum, ciddi buluyorum. Bu programınız da o yüzden dolu dolu geçiyor. Sizleri tebrik ediyorum.
Lazım. Birbirimizi kalben sevmemiz lazım. Müsafaha etmemiz lazım. Selam vermemiz lazım. Daha çocukluktan ölene kadar hemşehrilerimiz başta olmak üzere konu komşumuzun neye ihtiyacı varsa, eğitime ihtiyacı varsa ne destek oluyorsak, evlenecekse, ev alacaksa, ekonomik bir sıkıntı yaşayan bir hemşerimiz varsa, hatta vefat edenlere de vazifemizi yapmamız lazım.